Ee, bu yıl geniş bir kapsamlı bir katılımla nasipse Teknofest'e gidecek olan çocuklarımıza destek vereceğiz. Bunlar lise çağındaki çocuklarımız da var, üniversite çağındaki çocuklarımız da var, gençlerimiz de var. Ve bunların şimdiye kadar biz insansız hava aracı ve roket olarak takımları var idi ama bu sene bu takımlar da çok arttı. Helikopter yapan, insansız hava aracı yapan, sualtı insansız hava aracı yapan, roket yapan, farklı yazılımlar geliştiren çok fazla grup var. Şimdi bunların kaç tanesinin ne kadarının Teknofest tarafından kabul edileceğini bilmiyoruz. Ama önümüze çıkan tablo şu: gençlerde müthiş bir heyecan var. Gençlerde önümüzde çok genişçe bir e, katılım için portföy var. Bu noktada e, bu ciddi bir burada bütçe oluşturmamız gerekiyor. beş yüz bin T L yetki talebine oylarınızı arz ediyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
Yaramaz yok, sağ olun. Verdiğine şükür. Aerospace.
New Aerospace, aynen. Takım kaptanı ben, Hasan Kaya.
Merhaba sen. Nasıl gidiyor?
İyi hocam, çalışıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz.
Bu geçen senekinden biraz daha mı şey? E,
Ee, aynı çapı, aynı boy olarak birazcık daha kısa.
daha mı teknolojik?
Geçen yılki. Ee, aynen. Geliştirdik birçok sistemimizi. Geçen yıla göre üstüne katarak e, ilerlemeye devam ediyoruz. E, desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederiz. Bu yıl da verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Eyvallah.
İnşallah üstüne katarak devam edeceğiz.
Allah kolaylıklar versin. Yani şimdi biz geçen seneki geldiğimiz yerden bu sene daha iyiyiz ve üstüne ekliyoruz. İnşallah daha iyi olacağız. Evet, burada başladığımızda insansız hava araçları, model uçaklar yapımıyla veyahut da daha küçük roket parçalarının yapımıyla e, değişik değişik uzay araçlarını gerek üç D yazıcılarla gerek diğer hafif ürünlerle yapım noktasında şimdiye kadar birçok genç arkadaşımız başarılı neticeler elde etmişti ama ortaya artık her geçen gün daha teknolojik ürünler, daha e, mükemmel sonuçlar çıkmaya başladı. Böyle olunca da e, bizim açımızdan da şehrimiz açısından da gençlerimiz için yapmış olduğumuz desteklerin karşılığını gene bu ülke için gençlerimiz çok daha fazlasıyla verdiğini gördük. İnşallah yeni yeni bu laboratuvarları da atölyeleri de ekleyerek hem sizlere hem de sizlerden sonra gelecek genç kardeşlerimize yeni imkanları sunmamız lazım. Biz biliyoruz ki teknoloji noktasında ne kadar fazlaca teknolojiyi üreten, ne kadar fazlaca teknolojik imkanlardan istifade noktasında kendi yerli milli ürünlerimizle bunu yapabilirsek o kadar başarılı oluruz. Ve bunun için de inşallah Kocasinan Akademi olarak desteklerimiz devam edecek arkadaşlar.